Belki de sadece çocuklar için. Baksana zincirler çok ince. Oha lan. Bu ne lan? O lan başım döndü lan. Merhaba arkadaşlar. Yine Emrah Yollarda beraberiz. Bugün çarşıya gideceğiz. Yani her sene böyle bir Mesehale diye bir yer olur. Yani Luna Park gibi bir şey kurulur. Ben sizi oraya götüreceğim. Orayı göstermek istedim. Bugün. Bugün günlerden zaten pazar. Her yer sakin. Bakın şu güzelliğe bakar mısın? Bahara geldik. Her yer yemyeşil. Burası dere yatağı. Ama hiç belli olmaz. Birazdan bakarsınız yağmur yağar. Hava zaten şu an çok şey. yirmi derece ama gördüğünüz gibi ceketle geziyorum. Ona rağmen biraz yani sıkıcı insanlar, baksanıza. Ee, ceket giymiş. Kısa kollu gezen pek nadir görebilirsiniz. Ama havanın ne zaman bozacağı belli olmuyor burada. Bu sebepten dolayı da burası her zaman insanı iç açıcı yapmıyor. Yani yeşil, güzel. Bir bakıyorsunuz yağmur yağmış. Böyle. Güzel böyle bisiklet yolları var, yürüme yolları var. Burası mesela bahar geldiği zaman burası çok güzel oluyor. Bunun hemen arkası gördüğünüz gibi buradaki evler. Zaten burada hep avukatlar, zenginlerin oturduğu kesim. Ee, eski yapım evler var. Bunları bozdurmuyorlar. Biraz moderne yapmışlar fakat. Ve burada da böyle bir boğaz manzarası var. Size daha önce göstermiştim. Burada yat turları geçiyor. Oradan. Bu aralar kapalı. Böyle güzel bir yer. Fakat görüyor musunuz? Çok güzel ve temiz yerler. Ve burada bu köprülerden birkaç tane var. Daha ilerlerde de var. Karşı taraf fitness salonu. Bu tarafta da var. Dediğim gibi burası da bu gördüğünüzde Finanzamt, yani vergi dairesi yeri oluyor. İyi, iyi soyuyorlar insanları. Güzel yerleri var yani böyle gittiğiniz zaman. Şimdi sizinle arka tarafa gideceğiz. Köprüden geçip böyle gidelim. Ee, o Mesehale dediğimiz yerde hemen tam arka tarafta oluyor. Ve orayı da e, şey yapmışlar. Her sene sonu oraya böyle Mesehale dedikleri, yani ne? E, Luna Park gibi bir şey işte. Onlardan kuruyorlar ve insanlar gelip eğleniyor. Evlere bakar mısınız? Mesela bu yeni yapılan inşa ev.
Bir buradaki birkaç binalar, burada evler binalar yoktu. Eski, çok eski şeyler vardı. Hep bunlar yeniden yeni bağı oldu. Bundan yukarısını da zaten yaptırmıyorlar. Böyle. Bakın bisiklet yolu arkası burası, böyle geçiyorlar. Burası araba yıkama yeri. Ve şu gördüğünüz bina, karşıdaki bina da, burası da hapishane. Şimdi ama bildiğim kadarıyla kaldırdılar. Buradan taşındılar. Eskiden burasıydı hapishane ve şurası böyle gördüğünüz yerler. Şu gördüğünüz binalar falan hapishaneydi. Ve şu an bunları kaldırdılar. Başka bir yere gittiler, taşındılar. Şurada mesela bir yer var. Çarşının ortasında genel evi gibi bir yer var. Adamlar genel evi açmışlar. Şimdi orayı da karşıdan göstereyim size. Şu gördüğünüz kırmızı ev de şurası. Orada da travestiler kalıyor. Bak içeride cam siliyor bir de. Bir tanesi. Bak bu gördüğünüz kırmızı ev sadece travestiler var. Şu tarafta da normal kerane var. <laughs> Burası da Tankstelle. Yani bu gibi yerde, bu gibi işlek bir yerde buraya bu gibi şeyi kurmaları da normal mi diyorum, değil ama bunlara göre normal yani burası. Ve bir de karşıda var. O kadar çok ki şu tam karşıda büyük tabelanın arkasındaki bina, orası da hem genel evi var hem spor salonu var. Hepsi iç içe. Çok enteresan. Ben orayı çok geç zamanlar arkadaşlar söyledi de öğrendim. Bilmiyordum. Lan dedim yani bu kadar yakına, işlek bir yere böyle bir şey kurmaları normal değil. Burası da Audi Centrum. Gördüğünüz şu beyaz bina. Arka tarafı. Luna Park her sezon buraya gelir. Buraya kurar. Ama gerçekten burada çok kontrol ederek bayağı disiplinliler yani o konuda. Ben burada bu gibi şeylere binmeye korkmuyorum. Ama yabancı ülkelerde e, Türkiye olsun veya Az, Asya ülkeleri olsun. Bir kere Asya Asya'da binmiştim. Vietnam'da baktım vidalar çıkmış sallanıyor. Vallahi var ya, aşağı inene kalan akla karayı seçtim. Burası böyle dört yol ağzı. Burası alt geçit. Giriyorsunuz. İşte Luna Park burada başlamış. Herkes gelmiş. Dolu yani.
Türkiye'de böyle yere giriş nasıl acaba? Ücretli mi? Bazı yerlerde böyle ücretli ama içeri bir para ödüyorsunuz. İçeri girdiğinizde de her şey içinde dahil olmuş oluyor. Buna Drehrad diyorlar. Türkçesi de pervane mi ne oluyor? Bak şu da güzel dönüyor. Orada yiyecekler var. Buradan bilet alıyorsunuz. Şu köşeden bilet alıyorsunuz, ona biniyorsunuz. Silahla sıkış yapıyorlar. Bunlar öyle bir kontrolden geçiyor ki öyle basit değil yani. Baksana. Güzel bir şey. Ne bileyim. Burada da ahtaban var. Geçen sene bu yoktu mesela, bu da yeni gelmiş. Her sene başka bir şey tutuyorlar. Burası da çocuklar için. Bak şu ahtaban geçen sene mesela yoktu. Bu sene yeni gelmiş. Bak gördüğünüz gibi onun da biletini ileriden alıyorsunuz. Dönüyor. Güzel yani. Bakın burası. Ha buradan şu köşeden bilet alıyorsunuz ve bu ahtabana biniyorsunuz. Bayağı da gidiyor. Vay adamım. Nasılsın kardeşim?
Ne haber? İyi. Ne yapıyorsun, yine çekim mi yapıyorsun?
Ya dedim yine çekim yapayım dedim, geleyim bir bakayım göstereyim. Senede bir kere geliyorlar ya bunlar. Abi bu manyak bir şey bu hama. Şimdi birazdan çalışacak. Buna göstereyim. Raylardan gidiyor. Tren yukarıdan. Bak bir de ta yukarıdaki pervane var. Ona da biniyorsunuz. Daha yukarı çıkıyor. Mesela o da geçen sene yoktu. O da yeni geldi. Oh my god, zaten oradan düşsen bir daha yaşama şansın yok. Havadayken ölürsün herhalde. Oh my god. Buna ben bindim bir kere. Manyak bir şey bu var ya.
Bakın karşıdaki aşağıya indi. Bu şekilde aşağıya iniyor ve tekrar yukarı çıkıyor. Yukarıda döndürüyor sizi. O da manyak bir şey. Karşıya geçelim. Burası da korku tüneli. Burada da böyle çocuklar için şu karşıdaki kandal dedikleri kandala biniyorsunuz. Buna da binmiştim ama buna Vietnam'da bindim. Arkadaş içim dışıma çıktı. Burada da bindim buna. Bu da çok güzel. Bir de hızlı döndürüyorlar onu çıktığın zaman. Ha, burada da bira mira içenler, her şey. Güzel yer yani yukarıdan baktığın zaman. Bir arkadaş buradaydı. Bakayım onu arayayım. Bak burada ok sıkıyorsunuz. Ondan sonra hediyeler kazanıyorsunuz. Balonları patlatıyor. Ama hepsi ayarlanmış, hiç kolay kolay vuramazsınız. Ya burası da. Buna da biniyorsunuz. Bu da güzel. Yani büyük bir alan. Yani ceketle de geldim ki öyle bir baksana. Sıcak da bastı. Bugün hava çok güzel. Değdi.
Und die Seite aus dem Telefonbuch, die wir gebraucht haben, die war immer ausgerissen.
Zincirler çok ince. Vallahi binmeye tam karar verdim.
Ich sag jetzt,
Zincirleri görünce biraz tırsım. İnce duruyor. Çocuklar için mi sadece acaba?
das war
Belki de sadece çocuklar için. Baksana zincirler çok ince. Oha lan. Hayır. Adamlar da binmiş.
der Onkel, der ist uns noch zum Abend, könnt euch auch zum Essen einladen.
Vallahi korkunç duruyor aslında var ya.
Zu McDonald's auf dem Max Martin.
Neyse.
fünf neunundneunzig habe ich.
Böyle bir manyakça bir şey yapayım dedim ve buna çıkmaya karar verdim. Şu anda buradayız ve makine böyle. Arkada Aydın Aga var. Selam söyle. <laughs> Evet. Şimdi yukarı doğru çıkacağız. Bayağı da yüksek ya.
Ready, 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 ready.
Ve yukarı çıkmaya başladık. İçim boşaldı böyle var ya. Of. Arkadaş bu zincirler de çok ince duruyor ya.
Ooh, ooh, somewhere over the rainbow, way up high, and the dreams that you dream of once in a
Aldık. Evet, yavaş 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 yavaş. Nasıl aga? Bir de güzel bir mais aldık. Mais'i da deneyelim. Güzel. Çok tatlı.
He, kararıyor.
Burası da koskocaman bir futbol sahası. Burada da futbol oynanıyor. Burada karşıda bakın. Yani aktivite yapacak çok şey var burada. Futbolla fazla aram yok ama sadece size göstereyim dedim.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ee, şu anda hava bozmaya başladı. Yağmur geliyor gördüğünüz gibi, havalar da karanlık. Ama insanlar hala akın akın geliyor. Bir başka videomda yine buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.